Çok teknolojik hali olduğunu düşün. Anladın mı? Evde de bir adet yaratık var. O yaratığa yakalanmadan buradan kaçmamız lazım abi.
Oğlum sesi geliyor şurada.
Nerede?
Oha, bir şey gördüm.
Ha geliyor! Çok korkunç.
Ananı s- Oğlum mal mısın? Ne biçim oynuyorsun? Işık tutsana ama ya. Öldüm ama on dakika olmadı ya.
Bu ne ya?
Arkadaşlar.
Memeleri var bunun.
Olabilir oğlum. Senin yok mu?
Ya yok var da böyle yok.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynayacağız. Her zaman olduğu gibi yanımızda gitaristv ve Umut Anlat var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hiçbir şey anlamadım. Kim kimi kimden bahsetti?
Vi- videoda ilk kez bir rekor kırmaya çalıştım. Güzel oldu mu Kaan abi?
Buraya hiçbir şey anlamadım. İnsanlar da anlamamıştır büyük ihtimalle.
Herkes anladı. Sadece Kaan abim anlayamıyor. Kaan abim için bir de yavaş versiyonda giriyorum. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir korku oyunu oynayacağız. Oyunun ismi panicore. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Bu gerizekalı ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan salak?
Gitar çalıyor.
Bir durur musun? Bir sus. Bir susar mısın? Bir durur musun? Gel. Gel.
Bu nedir?
Oğlum, oğlum götünle mi çalıyor gitarı? Bir sustursana şunu.
Susmuyor, susmuyor.
Ha?
Ağzına vurdumun gitarı susmuyor.
Lan niye çaldırıyor gene? Şunu durdursana.
Bozdu. Lan.
Oğlum pilli gitar mı bu? Kendi kendine çalıyor.
Uzaklaşın. Gitardan uzaklaşın.
Dur.
<laughs>
Abi yukarıda birisi sandalyesinden düştü galiba.
Tamam. Uzak.
Tamam neyse uzaklaşalım gitardan.
Gitar kendi kendine çalıyor. Arkadaşlar bugün yine bir korku oyunuyla karşılarınızdayız. Gördüğünüz gibi etraftaki etrafa saçılan gazdan sonra millet kana bu diğer oyuna benziyor biraz lan.
Hangi diğer oyun?
Vardı ya en son oynadığımız Türk cinli korku oyunu, gaz maskeli adam.
<laughs> Değil.
Ha, aynen değil. Zaten tekstürden de belli olacağı üzere arkadaşlar. Lan bir sus gitar.
Kıracağım vallahi kıracağım, gitarı kıracağım.
Ha dur.
Tam duygusal bir şey çalsın bari, bırak.
Ya vallahi oturup ağlayacağım. Nothing Else Matters çalsa keşke. Arkadaşlar hep böyle
Tamam duygusal çalsın.
Nothing else matters.
fantastik şeyler ol... Ahmet ben ne zaman konuşsam arkada bir opera yapıyorsun. Yapma lan şunu.
Something new.
Evet abi.
Bitti mi derdi şu çocuğun?
Sen de.
Bir...
Bitti galiba, sustu.
Bitti abi.
Ha tamam. Bir gitarı susmuyor, bir kendisi susmuyor çünkü. Ha. Arkadaşlar bak hep hayatta böyle şeyler geliyorsa hangi ülkede gerçekleşir Kaan abi? Bilebilecek misin bakalım?
Rusya.
Hayır Kaan abi, böyle mesela saçma olaylar oluyorsa, zombi olayları, uzaylılar geliyorsa, atom bombası sıkılıyorsa bir ülke vardır.
Çin. Çin.
Yiyen ülke değil abi, sıkan ülkeden bahsediyorum.
Türkiye.
Hayır gerizekalı, biz atom bombası mı yedik? Hiç tarihten bilmiyorum.
Japonya.
Evet Japonya yedi de. Ulan atan ülkeyi soruyorum, atan ülke.
Atan ülke.
Geçen gün bak, hatta bir tane daha bak örnek vereceğim. Geçen gün sniper olayı oldu. Başkan başkana sıkıldı.
A aşağı.
Oğlum hangisi Kaan anlamıyorum ki.
A.
A- Amerika Birleşik Devletleri.
Hayır, Afrika, Afrika.
Evet arkadaşlar yine doğru bildiniz. Gördüğünüz gibi buraya bir Amerikan bayrağı koymuşlar. Ama gördüğünüz gibi yırtılmış durumda. Evet.
Türkiye Cumhuriyeti.
Yani ne?
Abi bunu kaldırır mı lan ben?
Amerikan bayrağını kaldırın buradan.
Ahmet.
İstemiyoruz.
Ben Türk'üm.
Ahmet gördüğün gibi ne zaman böyle bir olay olsa hep Amerika'da olmak zorundadır. Milli şeydir kardeşim bu böyle. Ondan dolayı arkadaşlar yine bir zombi vakası var anladığım kadarıyla. Buraya zombileri koymuşlar. Bunlar da sıçtığımız zombileri burada duruyorlar.
Bu oyun zombi oyunu mu ya?
Efendim.
Ben bilmiyordum.
Kaan abi şimdi ilk olarak e, dünyanın sonu gelmiş. Hepimizin ağzına gördüğün gibi gazları koymuşlar abi. Bu gazlar etkilenmeyelim diye dışarıdaki şeyden.
Evet. Gazlar.
Last of Us'ta var yani mantardan etkilenmeyelim diye.
Evet abi, Last of Us.
Burada da bu gazdan etkilenmeyelim diye. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Biniyoruz arabaya, bir yere gidiyoruz. Oradaki belli başlı çözüm yerlerini çözüyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Amacımız hayatta kalmak.
Kalırız abi.
Çok orijinal bir içerik.
Başlayalım. Nasıl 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 biniyoruz arabaya, binelim.
Buradan gerekli malzemelerimizi, tamir malzemelerimizi alalım arkadaşlar. Arabaya takalım.
Oğlum hiçbir şey bilmiyorum ben. Ne yapacağız?
Kardeşim arabaya bir takın şunu. Taktın mı lan? Alın takın, arabaya gidin takın.
Zaten gitmeye hazırsın diyor.
O zaman gidelim.
Nasıl gideceğiz?
E, lider başlayabiliyormuş. Lider hangimiz? Kaan abi sen başlayabiliyorsun.
Ben liderim, ben buranın ben sizin patronunuzum. Ben ne dersem onu yapacaksınız.
Kaan abi.
Bura bazı kaşifler henüz hazır değil diyor. Bir ready vermeniz gerekiyor bir şeyden.
Oğlum aracı hazır hale getir diyor bende. Ben hazır.
Hayır, hayır. Sizin ready vermeniz gerekiyor bir şekilde. Anlatamıyor muyum?
Bak bende sadece lider başlayabilir diyor.
Ha tamam, şurada duracakmışsınız ya.
Oğlum Kaan abi sen de oyunu bilmiyorsun, bize kızıyorsun ya. Kaşifler yere gittikten sonra bak ka- kaşifler yere gittikten sonra ne lan? Bu ne biçim Türkçe yazmışlar oğlum? Oyun Türkçe'de Türkçe İngilizcesini daha rahat anladım bir Türkçe. Ne biçim yazmışlar? Evet arkadaşlar.
Aa, fener alın, fener alın.
Buradan fenerlerimizi alıyoruz.
Burada hiçbir şey normal değil.
Oğlum bari karakterimiz farklı olsaydı, hiçbir şey anlamıyorum ha şu an.
Dener mi?
Kaan abi. Biz burada kapana kısılmış durumdayız.
Efendim.
Buradaki bulmacaları çözüp evden çıkmaya çalışıyoruz. Granny'nin çok teknolojik hali olduğunu düşün. Anladın mı? Evde de bir adet yaratık var. O yaratığa yakalanmadan buradan kaçmamız lazım abi.
Oğlum sesi geliyor şurada.
Nerede?
Oha, bir şey gördüm.
Ha, geliyor! Çok korkunç.
Ananı s**. Oğlum mal mısın? Ne biçim oynuyorsun? Işık tutsana koyayım ya. Öldüm ama on dakika olmadı ya.
Ananı satayım.
Oğlum.
Mal gibi öldüm.
Kaldıramıyor muyuz?
Ha kaldırıyorsun Kaan.
Kaldıramıyor muyuz seni?
Kaldırıyorsun Kaan, kaldırıyorsun. İyice ovalayayım ben kalkarım.
Ahmet'i öldürsün.
İyice ovala Ahmet.
Ahmet'i öldürsün.
Ha, Ahmet'i de öldürdü.
Ahmet'i öldürsün. Ben ölmeyeceğim.
Şimdi Kaan'a öyle bir girecek. Ah Kaan'a da gir.
Aa, beni de öldürdü.
Ah, hepimizi öperken.
Bu ne ya?
Arkadaşlar.
Memeleri var bunun.
Olabilir oğlum. Senin yok mu?
Ya yok var da böyle yok. Ne yapacağız?
Kaan abi buradan çıkmamız gerekiyor. Biz buraya girmişiz ve buradan çıkmamız gerekiyor. Evin içerisinde bir adet yaratık var. Bulmacaları sırayla çözüp buradan ayrılmamız gerekiyor. Bu kadar basit görev. Anladınız.
Tamam abi. Ne kadar basit anlattın. Güzel.
Çok bir ses var. Ananı bacını satayım. Kaç lan kaç!
Hay abi.
Arkadaşlar öldü bir gerizekalı.
Ahmet mi öldü?
Evet. Ahmet'e basınca niye gülme şeyi çıkıyor lan?
O zaman bir şeyler alıyorum ama ne aldım bilmiyorum.
Kaan abi şu an senin girişte duruyor, haberin olsun.
Ben üst kattayım.
Harbi mi?
Ha, üst katı buldum.
E bu gerizekalı yaratık niye orada baga takılmış ki?
Bırak takılsın.
Tamam, sıkıntı yok. Benlik bir sıkıntı yok. Bu çalışmıyor arkadaşlar. Aa, Ahmet'i kaldırmak için ilk yardım kiti gerekebilir.
B- bende var.
Bende yok.
Çalışır mı? Sen kaldırıldığına emin misin Ahmet'in?
Bilmiyorum, yerde ölüsü duruyor şu an. Yani yerde duruyor öyle. Belki kal- Aha, ilk yardım kiti. Vallahi buldum. Ananı satayım. Ananı satarım ha. Git la buradan. Oha, başka bir şey dileseydim keşke. Gitti vallahi.
O zaman zombi sesi var ya kapıların arkasında.
Dur Kaan abi. Bu Ahmet'e mi kullanıyorum şu an? Kendime mi kullanıyorum?
Bir şey kalktı mı?
Kalktın lan. Kalktı kalktı.
Kaldırdı beni, kaldırdı benimki beni.
Ahmet.
Abi oyunu bok gibi oynuyor. Bir de espri yapıyor hala.
Espri abi beni kaldırdın dedim. Abi nasıl kötü anlıyorsun sen ne? Çok değişik gerçekten ya ben bunu kabul edemem.
Ay. Çok mu değişik? Hadi gel gel, tamam hadi gel. Şimdi arkadaşlar e, birbirimizi kaldıra kaldıra oynayacağız bu oyunu belki.
<laughs> Kaldır. Evet abi, birbirimizi kaldır kaldır oynayacağız.
Oğlum yaratık alt katta mı üst katta mı anlamakta zorlanıyorum.
Yukarıda bir sürü şey buldum. T- testere buldum.
Ananı bacını satayım, dur lan. Allah belanı. Geliyor. Tamam Kaan abi şöyle bir şey yapıyoruz.
Ben testere buldum Oğuz yukarıda.
Açılmayan kapılar var, onları bir açmamız lazım abi.
Oo geliyor bana geliyor. Ne yapacağım?
Ben de testere buldum bu arada.
Üst kata çıkıyor muydu bu hayvan?
Çıkıyor çıkıyor. Düşen var mı?
Yok.
Dostu olmuyormuş da düşen.
Kafasına vuramıyor muyum bununla?
Yok. O kadar da değil ya.
Ananı! Oğuz elimde bir tuğla vardı, fırlatılıyormuş tuğla.
Hayvana mı attın?
Yakın bir yere attım, duydu galiba, geliyor.
Bir yer daha buldum arkadaşlar.
Şu anda üst katta eğer bir tane varsa. Bir tane varsa üst katta, bilginiz olsun.
Bir tane var diye biliyorum, evet. Vallahi anahtar buldum. Ne anahtarıymış? Araba anahtarı. Araba biliyor muyuz? Arabayı bilmiyoruz. Nereden bilek arabayı?
Abi yaratık buradadır ha.
Oğlum yaratık üst katta değil mi?
Üst kattayım ben de.
Ha tamam. Üst katta yaratık.
Oğlum yaratık üst katta mı?
Üst katta.
Bana geliyor.
E ben de üst kattayım.
Bana geliyor.
Yo bana gelmiyormuş. Bu niye bana gelmiyor?
Ahmet ne yapıyorsun yaratıkla? Yaratığın ne yapıyorsun arkasında Ahmet?
Abi bu ne kadar ananı <chuckles> çok korktum bir an döndü diye.
O zaman Ahmet yaratığın arkasından takip ediyor.
Abi bu yaratık ne kadar malmış ya bu.
Abi ses çıkartmadan herhalde ediliyor.
Ananı satayım.
Ha, öldü galiba.
Ahmet yaratıkla oynaşıyor. Oynaş içinde.
Nereye gittin lan?
Canım Kaan'cığım şey yapalım ya abi.
Söyle bro.
Ee, ekipman bulmamız lazım bro.
Ne bulmamız lazım onu bilmiyorum.
Vallahi ip de buldum. Ee, söyle.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Yaratığı kapıya kapattım.
Ha.
Ha?
Ya abi kapıyı kırdı.
Kırdı.
Hayvan oğlu hayvan.
Kırdı kırdı.
Bir tek olayı ben çözmeye çalışıyorum. Buranın akıllısı yine benim.
Evet.
Ben alt kata iniyorum ya.
Kaan abi üzerinizde anahtar var mı?
Var bende bir tane.
Araba nerede ulan araba?
Burada bir radyo var.
Abi gel gel çalıştırma çalıştırma gel gel bir gel. Şurayı bir denesene o anahtarı. Anahtarı eline alıp gel. Kaan.
Sen misin bu?
Buradayım buradayım gel. Heh. Dene bakayım.
Yok. Bu kilidin, kapının kilidini açmıyor.
Tamam eline aldın değil mi ama bak fener var elinde. Eline alacaksın önce.
Ha, aldım burada.
Tamam şimdi dene. Açtı. Oğlum açtı işte. Senin yüzünden açamıyorum. Gel buraya.
Elimde duracakmış. Ne bileyim ben.
Ulan nereye götüne sokup mu açacaksın? Elinde duracak tabii ki.
Bu ne?
Vallahi.
Yaratık bize yaklaşıyor.
İnşallah ölmeyiz şurada. Arkadaşlar burada şey yapacağız. Kaan abi. Testereyle kesip kendimize merdiven yapacağız.
Söyle.
O abi jeneratör var.
Ne var?
Jeneratör.
İsmini söyleyemedim.
Abi testeren var mı? Kaan abi testeren var mı?
Generator.
Testere üst katta.
Ananı satayım.
Çok güzel.
Alabilirim gidip.
Ee, testere lazım diyor. İpi de buraya koydum.
Tamam gideyim alıp gideyim.
Kaan abi burada merdiven yapacağız. Merdivenle kaçmaya çalışacağız abi. Ondan dolayı biraz acele edebilirseniz süper olur.
Bu parlak çubuğu nereye atayım?
Oğlum buradaymış ya testere. Nereye gidiyorsun?
Aa güzel.
Kır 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 kır.
Git, git.
Kes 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 kes.
Ne olur git, ne olur git, yalvarırım git, yalvarırım git, git.
Tamam. Şimdi
Ahmet yine öldü olsun.
sıkıntı yok abi. Ee, ben
Kaçtım kaçtım saklandım.
Başka ne ihtiyacım var?
bunları nasıl birleştireceğiz? Baksana burada bir şey anlatıyor ama anlamıyorum. Diyor ki üç.
Bak diyor ki üç tahta bir ip merdiven. O kadar.
E, tam var burada hepsi. Evet.
Nasıl? üç tahta var mı?
E, var üç tane tahta. Bak.
Bak ben bir tane daha tahta bıraktım. Al.
O değil ya. Kesiyorsun önce tahtayı şöyle. Bundan da mı üç tane gerekiyor lan? Ee, bize testere var mı elinde şu an?
Çok korktum ya.
Yukarı. Ha, bende varmış.
Hayır.
Bir dakika bekle. Tamam kesiyorum. Hadi. Abi bir kez daha koy. Bir kez daha koy. Kaan abi diğer tahtayı da koy.
Ne? Şunu mu koyayım?
Ha koy onu da.
Koy lan.
Tamam sakin ol reis.
Arkadaşlar merdiven yapıyoruz.
Oyunu sanki daha çok önceden oynamışım.
Yaptık vallahi.
Ha?
Şimdi Kaan abi bizim e, acil bir yukarıda odamız var ya, oradan kaçmaya çalışacağız. Gel.
Yukarıda bir odamız var.
Bir tane böyle acil çıkış odası var. Üst katta kalıyor. Nerede lan yaratığın sesini duyuyorum.
Oğuz burada yaratık. Yaratık burada.
Vallahi yaratığın sesini duydum çok yakında.
Ya, yakın yakın. Hemen solumuzda çıkınca. Sağımızda pardon.
Ee, şimdi biz Ahmet'e Ahmet'e nasıl ulaşacağız?
Ne yapalım?
Bu Ahmet düştü gene.
Abi ben tuvaletteyim.
Biz alt kattayız Ahmet. Oğuz nereye gideceğiz?
Bir üst kat.
Nereden anladın çıkışın üst kat olduğunu?
Ay senin var ya yaratık gibi sana ne?
Ha?
Ahmet üst katta yaratık yoktu. İki tane mi yaratık var? Aşağı inmiş bu. Kaldırabilirim Ahmet istersen Oğuz.
Kaan şurayı açmamız lazım ya. Bu bunun açılır mı? Yok.
Oğuz geliyor. Ben Ahmet'i kaldırmaya gideceğim Oğuz, tamam.
Oğlum tam kaldır da Ahmet'i. Burada kapı da kırılmış arkadaş ya.
Sen ara Oğuz, ben Ahmet'i kaldırayım.
Tamam ben arıyorum, sen devam et hızlıca. Çekiç bulduk. Çekiç işe yarar mı? Aa, bu işe yarar mı lan?
Ahmet sen niye ölüyorsun sürekli ya?
Ya ben bu yaratığı ben peş bırakmıyor. Ben çok seviyorum.
Ne diyorsun lan?
Yaratık diyor beni hep pandikliyor.
Arkadaşlar başka bir odayı açtık. Oradan devam edeceğiz.
Neredesiniz abi? İyi bari sizi bulmuş oldum.
Buradayız.
E, tamir kiti buldum Kaan abi bir tane.
Olsan açılmayan bir sürü kapı var burada kilitli mitli. Haberin olsun.
Tamam ben de şu an arıyorum bir şeyler ama.
Ahmet anahtar buldun mu hiç?
Abi yok.
Vallahi bir tane daha anahtar buldum. Açılmayan kapı var mı orada?
Üst katta var.
Tamam.
Yaratık da var ama burada. Hadi bakayım.
Ben bir tanesini... Kaan şurada mı? Nerede nerede? Bu kim? Ahmet sen misin lan?
Heh. Bu, bu, burası açılmıyordu.
Abi ben neredeyim?
Açtın mı lan? Aferin.
Açtım açtım orayı açtım da bir tane daha açık açılmayan kapı olması lazım. Orayı açacağız.
Var. Var. Devam et. İleride solda. İleride solda. Oh.
Açtım. Gel gel gel. Kapıyı kapatın abi. En son gelen kapıyı kapatsın. Çabuk arayın abi şurayı.
Dosya.
Arayalım abi.
Aa Hasan dosya bulduk.
Tamam güzel. Bir tane daha anahtar buldum Kaan abi.
Saksı var abi.
Güzel. Evet, açılmayan bir sürü kapı var abi sonuçta.
Aha vallahi buldum ha. Bir şey buldum ha.
Ne buldun?
Böyle bir şey buldum.
Ne buldun?
Bakın.
Ne olduğunu anlamadık.
Abi yere attım ha.
Niye yere atıyorsun kardeşim? Ş- Lan bu araba şeyi.
Abi kesin bu. Açtım arkadaşlar.
He.
Yan tarafı da açtım. Çabuk gelebilen varsa gelsin yan tarafa.
Ben geldim. Aa, heykel var burada.
Oğlum. Bir tane daha anahtar. Tahta tamam. Tahta ile işimiz bitti galiba.
Tamam, çok açılmayan vardı. İyi güzel.
Ee, alt katta mı kaldı oğlum? Nerede kaldı?
Ee, devam etsene. Sondaki kapı açılıyor mu? Sol bak hemen şunlar.
Yok, bu acil çıkış kapısı gerektiriyor.
Onlar
Anahtarı gerektiriyor.
Tamam.
Burada ses var. Ses çok fazla.
Açılmayan çok kapı var. Aşağı kata inelim mi? Gel aşağı.
Ben aşağı iniyorum. Gelin abi aşağı gidelim. Allah'tan iki tane çıkışı var ha buranın.
Bu ne lan? Bir şey düşmüş. Aa, iki yarım çantası.
Al onu da.
İlk yardım.
Buraları almışız arkadaşlar.
Elinizdeki ürünü G ile atıyorsunuz, bilginiz olsun. Söyleyeyim dedim de.
Burası açılıyor mu? Yok. Burası, buradan gidemiyoruz arkadaşlar. He.
Bir şey onu engelliyor diyor arkasında.
Oğlum yukarı çıkmayın merdivenden.
Üst kattan geliyor. Üst kattan geliyor.
Tamam gel.
Ben üst kattan geliyor dedim. Kim girdi oraya?
Gitsene oğlum. O burası üst katın yeri değil ki.
Hah. Burayı açtın mı? Yeni mi açtın burayı?
Yeni açtım. Burada bir tane makas var abi. Alabiliyorsan al bunu.
Yerim yok ki. Hiç kovaya atayım dur.
Değersiz gördüğün şeyleri at gitsin. Aferin abi. Bir anahtar daha arkadaşlar çıktı.
O zaman makas alamıyoruz ki.
Alınmıyor muymuş? Tamam.
Al, oğlum alınmıyormuş ki makas.
Kaan kapıya vurdu. Of.
Hayırlısı be gülüm.
Arkadaşlar çok gelmeye başladı oyun.
Yaratık burada, yaratık burada önümde.
Çek kendine doğru. Geber Ahmet diyormuşum.
Vallahi çekeyim mi?
Yok yok çekme çekme.
Kaçayım sana.
Çekme çekme.
Olsan burada işimiz bitti, çıkalım.
Abi bir tane anahtar bulduk. O anahtarı kullanmamız lazım bir yere.
Abi şey kalmadı ki artık. Hani kapı kalmadı.
Oğlum bilmiyorum ki.
Ben kapı bulamıyorum.
Ben de bulamıyorum ama bakıyorum şu anda.
Bir tane kapı var, o da arkadan açılmıyor diyor. Ah. Ha yok, burası da açılmıyormuş.
Oğlum bir patlama çatlama sesleri gelip duruyor. Arkadaşlar üst katta açmadığımız kapı kalmadı. Bütün kapıları açtık. Niye bana ekstra bir tane anahtar verdi bilmiyorum şu anda.
Oğuz var var, kapı var. Biz bulmamız lazım. Anahtar buldum hatta ben bir tane daha.
Tam ben de buldum da şey yok şu an. Ondan bahsediyorum.
Araba anahtarları. Oğuz.
Oğlum birimizin açamadığı kapının anahtarını diğeri mi veriyor acaba? Anlamadım ki.
Ben araba anahtarı buldum, bilmiyorum.
Burayı açmak için şey lazım diyor. Ee, anahtara ihtiyacım var diyor ama açmıyor. Ne oluyor lan? Ahmet sen mi ölüyorsun gene?
Olur bırak beni.
Ahmet seviyor.
Kaan çekiç buldunuz mu lan çekiç?
Var bende aha.
Alt katta bir tane yer vardı, oraya bir bakacağım.
Çekiç var bende.
Ananı satayım. Abi şuradan geçiyorum.
Burada ışıklı bir şey var. Merhaba canım.
Üst katı iyice arayacağım bir. Gözden kaçan bir şey var galiba.
Abi şunu istiyorsun.
Neyi?
Abi. Bak bak.
Yok yok bro. Bu odaya çok fazla bakamamıştım. Buraya bakıyorum arkadaşlar.
Haritada gözden kaçan bir şeyler var gençler. Bulalım şunları.
Vallahi her yere bakıyorum abi şu an.
Ya başlayacağım yaratığa.
Ne oldu? Korktun mu Ahmet?
Ya abi ya.
Bir dağılın bakayım şöyle.
Backrooms'tan daha korkunçum.
Oğlum bu odayı ne ara açtık ya?
Şu an bu yaratık bir de Easy'de oynuyor. Haberiniz olsun. Aha! Ozan buldum bir kapı.
Ananı abi ya ya.
Nerede?
Ee, bura üst kata gelsen, üst kata gel seni götüreyim.
Geldim, üst kattayım şu an.
Ben seni görmüyorum. Üst katta şu açılmayan exit kapılarının oraya gel.
Ben dur geliyorum şu an sana doğru.
Sen misin bu?
Evet.
Gel. Bak burada bir arada bir kapı varmış. Bak bu.
Abi burada yaratık burada.
Oğlum anahtarım yok ama şu anda da. Ne kadar şanslıyız değil mi?
Ne yap? Nasıl anahtar vardı ya zaten.
Daha demin çekiçle bırakıp çekiç aldım, bunu bıraktım. Sende de vardı anahtar fazladan.
Abi Oğuz'um bendeki araba anahtarları diye söyledim ya sana.
Testere aldım ben.
Oğlum bende de var araba anahtarı.
Boşuna mı söyledim onu?
Kaç tane aynı anahtardan verip duruyor oyun?
Araba anahtarı istemiyoruz. O anahtarı nereye koydun?
Ananı satayım. Of aşağıda.
Git, git bul o anahtarı.
Dur dur bir saniye dur ya. Ben bulurum, sıkıntı yok onda.
Bana bak bakayım. Abi size koşuyor.
Ha buldum, gel gel Kaan. Kaan gel.
Abi size koşuyor.
Oğlum.
Oğuz oradayım ben zaten.
Arkadaşlar şunu bir bırakacağım, şunu alacağım. Heh.
Merdivende duruyor, haberiniz olsun.
Karakter götünde gitar taşımayı biliyor. Üzerinde loot yok anasını satayım.
Ha şükür.
Ne?
Her şey bu odada olabilir.
Bakıyoruz. İnşallah. Çok fazla ekipman çıkabilecek bir oda.
Abi bu karakter.
Yine bir anahtar yeter artık abi. Ne anahtarmış ya?
Tamam güzel, anahtar bulduysan iyi. Nerenin anahtarı yazıyor?
Bir şey yazmıyor. Eski anahtar bu.
O zaman bir kapı daha açacağız.
Ananı.
Aga bu kadar ne anahtarcı bir oyunmuş ya bu.
Abi bir şey diyeceğim. Karakterin dans etme şeyini buldum biraz önce.
Nasıl?
Vallahi. Koşarken yanlışlıkla ona bastım. Dans etmeye başladı. Ben dedim ne oluyor?
İyi danslar Ahmet'im.
Ee, Ahmet evet.
Abi C'ye bassanıza.
Danslar. Bastım, C eğiliyor. C eğilme oğlum.
Ha, Z'ymiş abi Z'ymiş. Basılı tutun.
Basılı tutuyorum Z'ye.
Ha X'miş X'miş.
Ha, olsan X'e basılı tutsana.
Kaan abi şu an durumun farkında değil gibi davranıyor. Gözünü seveyim gel.
Eğlenmeye bak be bro. Hayat kısa.
Ah eğlenmeye bakayım.
Ben...
Hangi kapıyı açamadık biz?
Hayat boş.
Ben kapı arayacağım yine.
Ahmet sende anahtar var mı üzerinde?
Abi bende testere var.
Olsan burayı açıyor mu?
Yok açmıyor, baktım da. Aga gözünü seveyim. Açamadığımız sadece şey kaldı. Şu acil durum anahtarları isteyen yere kaldı.
Acil durum.
Aha! Aha!
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Saksı buldum.
Ya Ahmet onları lan yüz defa bulduk. Harita zaten küçük ya. Niye çıkışı bulamıyoruz? Allah'ım.
Bak çıkış burada. Gel bir. Gel bir yanıma şeye. Alt kata gel.
Neredesin? Alt kattayım.
Karanlık oda, karanlık odaya gel.
Karanlık oda. Geldim.
Bak şu acil durum kapısını açacağız. Bak orada gördün mü çıkış? Merdiveni de oraya dayayacağız, çıkacağız.
Peki merdiveni dayayamıyor musun şu anda?
Oğlum buradan nasıl dayayım merdiveni?
Abi.
Oradan yapacağız.
Abi.
Ha?
Ha canım.
Bakın.
Ulan burasının anahtarı olabilir mi? Yok.
Ahmet onu da bulmuştuk biz. Şaşırmadık ona da.
Üf, başlayacağım her şeyi buluyorsunuz ya.
Ahmet hiç şaşırttıramadı bugün arkadaşlar.
Olsan şu açılmayan kapı var ya.
Abi beş saattir geziyorum.
Kapıyı açamayan bir şey onu engelliyor. Onunla ilgili bir şey yapacağız bence. Çekişle vurayım mı lan buna?
Vur bura vurabiliyorsan.
Yok olmuyor. Ah kime?
Arkada.
Pardon. Sana attım yanlışlıkla.
Bu bir işe yarıyor olabilir mi diye. Aa Kaan.
Ne oldu?
Benzin var mı? Benzin koyak la buna.
Benzin sanki...
Var mı Ahmet benzin?
Yok hiç görmedik benzin.
Geldin gene.
Hayır hiç görmedik.
Var lan benzin, nasıl görmedik?
Yok abi.
Her yerde benzin kaynıyor.
Hayır abi yok abi benzin hiç görmedik.
Tamam ben benzin alayım da geleyim.
Sen şeyle karıştırıyorsun. E, ilk yardım çantasıyla kesinlikle.
Yok yok benzin gördük gördük.
Olsan bir şey buldum.
Ne buldun?
Önce bunu çekişle kırmalım diyor. Gel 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 çabuk, neredesin?
Nerede nerede nerede? Alt katta mı?
Alt katta. Çekişin var mı?
Var var çekiç var.
Tamam gel şunu kır. Alt katta karanlık odaya girerken iki yerdeyiz.
E, tam karanlık odaya girerkenki yere geldim.
Heh. Çabuk şunu kır. Çabuk.
Kırdım.
Al ne çıktı?
Ha acil kapı şey tamam gel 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 tam üste çıkıyoruz gidiyoruz hadi gel.
Ulan var ya.
Aferin lan Kaan.
Geldik. Üst kata gel Ahmet. Merdiveni koy.
Tam koyuyorum tamam.
Oley. Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım gidelim.
Çıkamıyoruz.
Bir dakika.
Mu?
Yo.
Hep benim sayemde.
Ben çıktım.
Da ben neredeyim?
Ben de çıktım.
Ha çıktık.
Ben de çıktım.
Arkadaşlar o ortaokuldan kaçışımız. Oğlum niye düşüyorsun son saniye Kaan? No.
Nereye düşüyorum? Düşmedim ben.
E düştün işte.
Şeyden çöle doğru düştüm. Bir şey oldu.
Sizde video çıkmadı mı Oğuz?
Bizde de çıktı şu an, izliyoruz videoyu işte. Çölde gidiyor.
Arkadaş bu ne biçim
Hı.
Böyle anlamsız ama kopup kopup yani hiç. Evet.
İlk bölümü geçtik herhalde. Dünya çöle dönmüş.
Evet, onu anladık abi hepimiz. Teşekkür ediyoruz.
<chuckles> İstiyor musun ikinci bölümü yoksa bitiriyor muyuz videoyu?
Burada bitir bitirelim abi. Bitirelim videoyu.
O zaman bitirelim diyorum lan.
Bitirelim abi. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi oyuna bir puan verelim abi. Ben oyuna...
E, ben anlamadım yani ben.
Kaan abi oyuna kaç puan veriyorsun? Bildiğin e, Granny'nin biraz daha teknolojik hali abi. Öyle söyleyeyim ben. Evet.
Aa, oyunu abi şu anda çok anlamadım. O yüzden yani altıda bırakıyorum. altı şu an iyi.
Kaan altı dedi. Texture'ı falan beğenmiş herhalde. Ahmet sen kaç puan veriyorsun?
Evet.
Abi modeller, texture'lar çok güzelmiş açıkçası. Ben aş aşık oldum yani oyun oynarken. Ondan dolayı benim oyuna puanım yedi abi.
Evet, Ahmet yedi verdi. Arkadaşlar ben de Kaan abim gibi beş veriyorum. altı verdi.
Kaan abi ben altı verdim oğlum.
Ben beş veriyorum abi. Yarı yarıya olsun dedim.
<laughs>
Evet, geldik arkadaşlar bir videomuzun sonuna daha. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Kaan abimin gerçek hayatta da ağzına böyle baru takılmasını istiyorsanız arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın şimdilik.
Ne?
Hoşçakalın. Bay bayın.
Dırıdın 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 dı.
Bay bay.